Ben seni hak edecek ne yaptım? İyi ki geldin hayatıma. Göreceksin çok mutlu olacağız. Her şeyin üstesinden gelip çok mutlu olacağız. Bütün her şeyi yeneceğiz. Bütün fırtınaları aşacağız. Bu bizim kaderimiz. Bütün fırtınaları aşıp aşkımızı yaşayacağız.
Günaydın sevgilim.
Günaydın sevgilim. Dün geceden sonra ben uyanamazsın diye düşünmüştüm ama.
Uyandım. Çünkü sahile gideceğiz. Hadi simitlerimizi alalım, güzel bir kahvaltı edelim.
Martıları unutma.
Unutur muyum hiç? Hadi bekliyorum ben seni. Kalk, hemen hazırlan.
Anam yok mu?
Komşuya gitti, suratı beş karış.
Hı. Oh. Gel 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 bak. Bak şimdi. Bura mutfak. Bu banyosu. Salonu. İşte bu yatak odası böyle. Burada bir oda var ama bu küçük bir oda. Yani buraya kavanoz falan koyarsın. Ha işte böyle yani üç artı bir. Doğalgazlı. Dördüncü kat. Asansörü var. Kapıcısı bile var kız.
Ya Rıza'm bina yaşı sıfır diyor. <laughs> Yatak odası grevi daha bak ikinci günden işe yaradı.
Ha. İlk biz oturacağız kısmetse.
Tuttun mu lan yoksa?
Yani yok. Önce bir konuşalım. Konuşmadan şey yapmayalım dedim. Şimdi ben bir hesap yaptım kafamda.
Hı.
Aidat yüz yirmi lira.
Çüş.
Çüşmüş yani. iki bin iki yüz lira kirası var zaten. Ondan sonra bir işte üç odaya nereden baksan dört yüz dört yüz elli lira da doğalgaz gider. O da en az. Yani diğer faturaları falan da hesap edersek ayda üç bin beş yüz lira falan bir giderimiz olur. Taşınmasıydı, emlakçısıydı falan filan. Yani yirmi beş otuz bin lirayı bulur, o da iyi ihtimalle yani.
Yani ben de mi bir işe girsem ya Rıza?
E diyelim ki girdin.
Ha.
O zaman da bu sevi bakıcı lazım. Ona da bir asgari ücret yaz. Ha, yani senin çalıştığın komple bakıcıya gider Nazmiye.
E sen ne demeye gösteriyorsun o zaman gücümüzün yetmeyeceği evleri? Beni üzmeye mi çalışıyorsun?
Hiç olur mu öyle şey ya? Ben seni hiç üzer miyim Nazmiye? Ben seni mutlu etmeye çalışıyorum. Yani çözüm üretmeye çalışıyorum. Mesela sen yazın köye gitmesen oradan iki üç bin lira kalır cebimize.
E ne yapayım? Gitmem köye yani iki üç sene ne olacak?
E günden de çıkacaksın tabii. Yani öyle pasta, börek, çörek, öyle altın falan bizim belimizi büker.
Yok ya. Nereden öğreneceğim ben gıybetimi?
Ee, yani öyle her şey olsun ama aynı anda olsun olmuyor işte. Karar senin.
Ha. Sen bana bunları böyle tek tek anlatacaksın. Ben bunlardan korkacağım. Ondan sonra diyeceğim ki Rıza'm boş ver ya ben böğrüme taş basarım diyeceğim. Eve çıkmayalım diyeceğim. Sen de beni kandıracaksın. Erkut mu sandın sen beni?
Yok canım. Ne alakası var ya? Yani denge için şey diyorum Nazmiye, yani denge mühim. Hayatta her şeyin bir dengesi var.
Ben sana dengeyi söyleyeyim Rıza. Yatak odası grevi aynen devam. Hem eve çıkmak istiyorum, hem günümü istiyorum, hem de köye gideceğim, tamam? Hadi bakalım.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Gel.
Ben teşekkür ederim.
Hadi.
Ha, usta, bize de iki çay göndersene.
Tamam.
Evet. Sonunda başarabildik.
Peki bundan sonraki hedefimiz ne?
Yani bilmiyorum, düşünmedim ama sinema olabilir.
He. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Sinema. Güzel fikir. Ben varım. Canım bunu sen yesene. Var orada da.
Yok, önemli olan bir simidi bölüşmemiz. Doymazsak onu da yeriz.
Paylaşmak önemli diyorsun.
Önemli.
Bıçağımız var mı?
Dur dur ver. <laughs> Bıçağa gerek yok, ver.
E nasıl süreceğiz ama?
Nasıl nasıl süreceğiz bak. İzle şimdi beni. Simidinden bir parça kopar.
Hiç benim aklıma gelmemişti. <laughs> Banıcı. Hı.
Dur.
Çok acıktım ya.
Günaydın, merhabalar.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın Muhsin'cim, nerede kaldın? Seni bekliyoruz kahvaltıya. Neredesin?
Ya yürüyüş yolunu değiştirdim de ondan uzadı biraz. Ama çok daha iyi oldu. Yemyeşil bir yol, mis gibi de kokuyor.
Oh.
Ee, Canancığım, e, Kerem'le Ayşe'yi kahvaltıya çağır ver.
Yo, onlar gelmez. Aşağıda çay yapan yerler var ya, orada gördüm onları. Oturmuş fısır fısır bir şey konuşuyorlardı. Ben de elleşmedim. E, simit yiyorlar, beklemeyin kahvaltıya.
Simit mi? Ay nasıl koktu ya. Samet, gitsene bana simit al.
Alıp geleyim ben, canı çektiyse.
Ya yok yok sen otur, ben e, ben gider alır gelirim.
Yok olur mu öyle şey ya, ben alırım.
Ya oturun, ben şoförü gönderirim, alır gelir.
Muhsin'cim zaten benim halletmem gereken bazı işler vardı. Ben hem onları hallederim hem simitleri getiririm, tamam? Hadi size afiyet olsun.
Kızım şu domatesi versene.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?